Dosya Kontrol Listesi Açıklama Ekleme. Sisteme giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna, işlem yapılacak dosyaya ait taraf veya kapak bilgilerinden biri girilir ve arama simgesine tıklanır. Gelen listeden ilgili dosya seçilir. Açılan pencereden, dosya bilgileri ve doküman işlemleri sekmesinde yer alan, dosya kontrol listesi alanından bilgi girilecek sorunun açıklama alanına çift tıklanır. Değişiklikleri kaydetmek için kaydet ifadesine tıklanır. Güncellemelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.